Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Hem TYT'de hem AYT'de karşına gelebilecek bir konunun sorularını çözeceğiz. Efsane sorular çözeceğim, beynin yanacak. Ne bunlar arkadaşlar? Özellikle AYT kısmında asal sayılar, asal bölenler, bunlarla ilgili çok soru geliyor. Efsane 5 tane soru çözeceğim senin için. Hadi fazla da vaktini almadan hızlıca başlıyorum. Diyor ki bir A doğal sayısının asal bölenlerini buldum, topladım ben diyor. Bu toplam 96 ile A'nın çarpımının asal bölenlerinin toplamından 3 eksiktir diyor. 70 çarpı A'nın asal bölenleri toplamından 5 eksiktir diyor. A'nın alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır? Şimdi diyor ki ben diyor 96 çarpı A sayısını bir kere asal çarpanlarına ayırdım diyor. Asal bölenlerini buluyorum diyor. Bulalım. 96 32 çarpı 3'tür. 32 2 üzeri 5 çarpı 3'tür. Bak şu anda 96'dan 2 ve 3 diye asal çarpanlar geldi. Şu anda asal çarpanlarının toplamları kaçtır arkadaşlar? 5'tir. Diyor ki benim diyor bu A sayısının asal çarpanlarının toplamı bununkinden diyor 3 eksiktir diyor. Şimdi burada tabii bir de A sayımız var. Şimdi benim bu A sayısının asal çarpanlarının toplamlarına x diyelim, tamam mı? Diyor ki bunun asal bölenlerinin toplamları x ise bunun asal bölenleri toplamları x artı 3 olmuş. Yani yeni bir asal çarpan gelmiş. Bu asal çarpan neymiş arkadaşlar? 3'müş. Bak asal bölenleri toplamı 3 büyümüş. Demek ki yeni bir tane asal çarpan gelmiş. Buradaki 96 sayısıyla 3 o da. İşte demek ki A sayısının içerisinde mutlaka 2 var. Yani A sayısı şöyle bir sayı mesela. Ne olsun mesela? 8. A sayısı 8 olsa bakın 2 üzeri 5 çarpı 3. A'da 8 olsa 2 üzeri 3. Bakın şunları çarpıyor, topluyorum üstlerini. 2 üzeri 8 çarpı 3. Şimdi A sayısı 8 ise yani 2 üzeri 3 ise asal bölenleri toplamı 2 idi. Şu anda bunun asal bölenleri toplamı ne? 5 oldu. Yani bize söylenen şey şu. İşte 96'nın içerisindeki 3 A'da yok. Ama 2A'nın içerisinde var. Yani A'nın ilk çarpanının 2 olduğunu buldum. Şimdi 70 de çarpmış A'yı bir de. 70 nedir? 35 çarpı 2. Yani 2 çarpı 5 çarpı 7. Bunu A sayısıyla çarpmış. İşte bunun bölenlerinin toplamları x ise bunun bölenleri toplamları x artı 5 olmuş. Yani A'nın bölenlerinin içerisine yeni bir tane bölen gelmiş. Bu gelen bölen toplamı 5 büyütmüş. Demek ki bu gelen bölen 5. O zaman A'nın içerisinde demek ki 2 de 7 de var. A'nın içerisinde 1 de 2 ve 7 çarpanı geldi. 2'yi zaten yukarıdan getirmiştik arkadaşlar. Tekrar yazmamıza gerek yok. En küçük değerini istiyor çünkü. O zaman A dediğimiz 2 çarpı 7'den 14 oldu. En küçük değerinin rakamları toplamlarını istiyor. En küçüğü bu. Cevabım 5 olmuş oldu.
Güzel bir soruydu. Yine güzel bir soru daha. En doğal sayısı iki asal sayının çarpımına eşitmiş. Ha, n iki asalın çarpımıymış. Mesela n eşittir 3 çarpı 5 gibi bir şey olabilir. İşte n eşittir 17 çarpı 23 de olabilir. Bilmiyorum. İki asal sayının çarpımıymış. Olmak üzere 66 çarpı n ve 140 çarpı n sayılarının asal bölenlerinin sayısı sırasıyla 5 ve 3'tür. 66 çarpı n. Hadi 66 nedir? 11 çarpı 6, 6, 2 çarpı 3'tür. Tamam. Şimdi n sayısının da arkadaşlar bak şu n sayısını işin içerisine katmayayım. Şimdi diyor ki burada bir de n sayım var. Bunun diyor asal bölenlerinin 5 tane asal böleni var diyor. Bak şu anda 1, 2, 3 tane asal böleni var mı? Var. İşte n de 2 tane asal sayının çarpımıydı. X de Y gibi. Şimdi o zaman şu anda kaç tane oldu X de Y'yi de ekleyince? 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Soruda da zaten 5 tane var diyor. Ama bunun böyle olabilmesi için mesela x 2 olsaydı bunların üstlerini toplardım, yeni bir asal bölen olmazdı. Yani benim buradaki x ve y sayım 2'ye de eşit değil, 3'e de eşit değil, 11'e de eşit değil. Bak x ve y sayısı 2 de olamaz, 3 de olamaz, 11 de olamaz. Çünkü bu mesela 3, bu 11 olsaydı sayı şu olurdu arkadaşlar. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 11'in karesi olurdu. Sadece 3 tane asal böleni olurdu. 5 tane asal böleni olabilmesi için x ve y'nin bunlardan farklı olması lazım. Diyor ki 140 ile n'i çarptım diyor. Bunun da 3 tane asal böleni var. 140 nedir arkadaşlar 140? 70 çarpı 35 çarpı 4. 35 dediğimiz 5 çarpı 7. 4 dediğimiz 2'nin karesi. Bunu n'le çarpmışız. Buradaki sayının kaç tane asal böleni olmuş? 3 tane. Arkadaşlar zaten bunun 3 tane asal böleni yok mu? Demek ki n'e biz x çarpı y demiştik. 3 tane asal böleni olacaksa x sayısı yani ya 2'dir ya 7'dir ya da 5'tir gibi söyleyebiliyorum. Veya y sayısı ya 2 ya 7 ya da 5. Tamam mı? Şimdi o zaman benim x sayım 2, 5, 7'den biri, y sayım da 2, 5, 7'den biri. Yalnız farklı sayılar. Tamam mı? Aynı x'e 2 verince y'de 2 olmaz. Şimdi biz burada ne söylemiştik arkadaşlar? 2'ye, 3'e ve 11'e eşit olamayacaklarını söylemiştik. O zaman ikisi de 2 olamaz. Demek ki bu sayılardan x 5 ise y 7 veya o 7 ise o 5. O zaman n sayısı x ile y'nin çarpımıydı. Biri 5, biri 7, çarpımları 35 yaptı. N'in rakamları toplamları da 8 oldu. Çok güzel sorular, iyi düşünmen gereken sorular, önemli sorular karşına gelebilir.
Gel bakalım şimdi bir tık daha zoru. Ama sorunun içerisinde küçük bir trik var, onu yakalayan hızlıca çözer. Diyor ki iki basamaklı AB doğal sayısı için aşağıdaki 4 maddeden 3'ünün doğru, biri yanlış. Bak 4 tane madde var. Bir tanesi yanlışmış. Hangisinin yanlış olduğunu bilmiyorum. Bu yanlışsa mesela diğer 1, 2, 3'ü doğruymuş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Diyor ki asal bölen sayısı 2'dir diyor. 45 ile kalansız bölünür diyor. Bu ne demek? 45 ile kalansız bölünen iki basamaklı sayı. Yani sayın ya 45 ya 90 olur. Yani eğer bu doğruysa iki basamaklı 45'e bölünen ne var? Ya 45 ya 90. Yani AB sayısı ya 45 ya 90 olur arkadaşlar. Eğer bu doğruysa. İşte bunu direkt yakalayan A artı B toplamını istiyor ya. Eğer sayı 45'e tam bölünüyorsa A artı B toplamı burada 9 yapıyor. Burada da 9 yapıyor. Şıklarda 9 var mı? Yok. Demek ki bu yanlış olanmış. Bak tekrar söylüyorum. 40, bu doğruysa eğer sayım ya 45 ya da 90'dır. A artı B ne yapıyor? 9 yapıyor. A artı B. Burada 9, şıklarda 9 var mı? Yok. Çünkü A artı B istiyor. Demek ki yanlış olan bu. Ama bunu göremeyenler için soru biraz eziyete dönüşüyor. Şimdi hadi göremediğinizi düşünelim. Göremediğinizi düşünelim. Bunu göremediniz. Şimdi buradan arkadaşlar o zaman yine şu maddeleri de okuyayım. 39 katının asal bölen sayısı 4. 20 katının asal bölen sayısı da 4'tür diyor. Artı B toplamı kaçtır? Yine buradan yola çıkıyorum. Benim sayım, yani bunun doğru olduğunu kabul ediyorum. Benim bu doğruysa sayım 45 olabilir. Şimdi 45 sayısı nedir arkadaşlar? 3'ün karesi çarpı 5'tir. O zaman bu doğruysa, bak bu doğruysa, eğer bu doğruysa 2 tane asal böleni oldu. 3 ile 5, bu da doğru oldu. O zaman bunlardan biri doğru, biri yanlış olacak. 45'in 39 katını alıyorum. 39 3 çarpı 13'tür. 45 sayısı 3'ün karesi çarpı 5'tir. Bu asal çarpanlarına ayrılmış durumda değil şu anda. Düzenliyorum. Üstleri topladım. 3 üzeri 3 çarpı 13 çarpı 5 oldu. Şimdi bak 39 katının 4 asal böleni vardır diyor. 3 tane oldu bunun. Bu yanlış oldu. Eğer bu doğruysa olabilir diyeceğim. 20 katı diyor bu sefer. 20 2'nin karesi çarpı 5'tir. 45'i de yazıyorum 3'ün karesi çarpı 5. Düzenliyorum şimdi bakın. 2'nin karesi var. Tamam. 3'ün karesi de var. Şunların üstleri toplandı. 5'in de karesi oldu. Yine 3 tane. Bak bu da yanlış oldu. Yani bu doğru 45 ise sayı buyla bu doğru oluyor sadece. Hadi bir de 90 durumuna bakalım şimdi. 90 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'tir değil mi? 45 çarpı 2. Şimdi diyor ki Bir kere şimdi 90 sa sayım arkadaşlar. Sayım 90 sa 45 ile kalansız bölündüğü için bu doğru. 3 tane asal çarpanı olduğu için bu yanlış oldu. O zaman bu yanlışsa bunun da doğru, bunun da doğru olması lazım. Hadi 39 katını alıyorum şimdi. 39 3 çarpı 13'tür. Çarpı 2 geldi. 3'ün karesi geldi. Çarpı 5 geldi. Bak şimdi bunun asal böleni, şunların üstlerini topladım. Topladığım zaman 13 çarpı 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 yaptı. 4 tane oldu doğru. 20 katı diyor. 20 katı 2'nin karesi çarpı 5. Şimdi sayım 90'dı. 90 yerine de 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 yazıyorum. Düzenliyorum şimdi bak. Üstleri toplandı. 2 üzeri 3 oldu. Üstleri toplandı. 5'in karesi oldu. Sonra 3'ün karesi. Bak bunun da doğru olması gerekiyordu. 4 tane asal böleni var diyor. 3 tane yanlış oldu arkadaşlar. Demek ki bu maddemiz yanlışmış. İşte ama sorunun en başında onun yanlış olduğunu direkt gösterdim. Şimdi oradan devam ediyorum. Ama göremeyenler bu aşamalardan geçmek zorunda. O zaman benim bu yanlış. O zaman bunların doğru olması lazım. Şimdi benim AB sayımın bir kere 2 tane asal böleni varmış. Bu asal bölenlere X de Y diyorum. Kuvvetlerini bilmiyorum. X çarpı Y. X asal bölen, X de bir asal sayı, Y de bir asal sayı. Diyor ki 39 katının diyor 4 tane bir asal böleni vardır diyor. O zaman ben 39 sayısının 3 çarpı 13 olduğunu biliyorum. Bak bu yanlış oldu. Bunun da, bunun da, bunun da doğru olması lazım. Şimdi iki tane asal böleni var demiştik. X, Y. Şimdi 39 katının asal bölen sayısı 4. Şimdi bunun asal bölen sayısının 4 olabilmesi için bir önceki sorudaki yaptığımız gibi mesela x 3 olursa 3'ün karesi yapar, 3 tane asal böleni olur. Yani x ve y sayılarımız o zaman 3'te değil 13'te değil. Bak x ve y sayımız 3'e de eşit değil, 13'e de eşit değil. 20 katının diyor şimdi. 20 katı 2'nin karesi çarpı 5, x çarpı y. O zaman x ile y sayımız yine 4 tane asal böleni olabilmesi için 2'de 5'te değil. X ve y sayıları 2'de olamıyor, 5'te olamıyor. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim bu AB sayısını oluşturan x ve y sayıları 2'de değil, 3'te değil, 5'te değil, 13'te değil. O zaman asal ne kaldı arkadaşlar? 7 kaldı. Bak asal sayıları yazıyorum. 2, 3, 5, 7, 11, 13 böyle gidiyor. Şimdi 2'nin olamayacağını buldum. 3 olamayacağını söyledim. 13 olamayacağını söyledim. 5 de olamayacağını söyledim. Bundan sonra 17 var ama iki asal sayının çarpımı şeklinde yazdığınızda bakın burası iki basamaklının dışına çıkıyor. İki basamaklı olduğu sadece 7 ile 11 durumu kaldı. Biri 7, biri 11'dir. Çarpımları da 77 yapar. Rakamları toplamı da 14'tür. Çok güzel bir soruydu. Dikkat.
Hadi bir tık rahatlatayım seni. Bir tık daha kolay soru çözelim. Gel bakalım. A büyük eşit 3. Önemli. A pozitif tam sayı olmak üzere dairenin içerisine A girdiğinde A sayısından küçük asal sayıları toplamıymış. Üçgen içerisine A girdiğinde A sayısını tam bölen asal sayıların çarpımına eşitmiş. Böyle bir eşitlik vermiş. A nedir? Üçgen içerisine 180 girdiyse 180 sayısını tam bölen asal sayılar. Şimdi 180 sayısını asal çarpandan ayıralım. 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ne oldu? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5. 180 sayısını oluşturan tam bölen asal sayıların çarpımı. 1'i 2, 1'i 3, 1'i 5. Bunları çarpınca 30 oldu. Yani şuranın cevabının 30 olduğunu buldum. Attım karşıya. O zaman yuvarlak içerisinde A sayısı eşittir 17 oldu. Ne diyor? A sayısından küçük olan asal sayıların toplamı. Hadi bakalım şimdi. Ben şimdi asal sayılarda bir sayı A, bir sayı bundan küçük asallar. Şimdi asal sayılarıma bakayım ben. Bir kere A büyük eşit 3 dediği için arkadaşlar şey yok. Asallarıma bakıyorum. 2 var. 3 var. 5 var. Şu anda bak 3 tane en küçük 3 asal sayıyı yazdım. Toplamları 10 yaptı. 17'ye kadar gitmem lazım. 7. O zaman bakıyorum küçük 3 asalın toplamı 17 diyor. Yani benim şu A sayım 7 olsa mesela bak daire içerisinde 7'yi koysam 7'den küçük asal sayıların toplamları olacak. 5 artı 3 artı 2 olmuyor o zaman. Ama bunun içerisine 8 yerleştirirsem 8'den küçük 7 var, 5 var, 3 var ve 2 var. Toplamları 17 yapıyor. Hocam 8 mi cevap? Kaç tane var diye soruyor. Bak 9 olursa 9'dan küçük yine 5, 7, 5, 3, 2 var. 10 olursa 10'dan küçük yine 7, 5, 3, 2 var. 11 olursa 11'den küçük de 7, 5, 3, 2 var. 11 asal ama 11'den küçükler arkadaşlar. 12'ye gittiğim zaman için içerisine 11'de giriyor, toplamları büyüyor. O zaman benim burada olabilecek arkadaşlar kaç tane sayım oldu? 4 tane sayım oldu. Cevabım C şıkkımız. İşte AYT'de benzeri sorulmuş bir soru. Değer vererek yapabilirsin ama mantığını yakalarsan da bir mantık çerçevesinde çözebilirsin. A, B, C farklı asal sayılar diyor. C ile A eksi B'yi çarpmış 30 olmuş. B ile A eksi C'yi çarpmış 56 olmuş. A, B, C toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar bir kere 56 8 çarpı 7'dir. Yani 2'nin küpü çarpı 7'dir. 30 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. Bak B asal ya. Yani B sayısı ya bu ya bu olacak. Yani B sayısı ya 2'dir ya 7'dir bir kere. Peki C sayısı 30'un ya 2'dir ya 3'tür ya 5'tir. İşte buna göre ayarlayacağız. Tamam mı? Yani parçalarsanız kolay olur. Şimdi değer vererek yapabilirsiniz. Ben değer vermeyeceğim. Ben ne yapacağım şimdi? Bak içeri dağıttım burayı. C çarpı A geldi. Eksi C çarpı B eşittir 30 oldu. Bunu içeri dağıttım. Ne geldi buradan? B çarpı A eksi B çarpı C eşittir 56 oldu. Baktım ikisinde de BC var. Yukarıdakini eksiyle çarptım. Taraf tarafa topladım. BC'ler götürdü. BA eksi CA oluştu. Eşittir 26. A'nın ortak olduğunu gördüm. B eksi C var burada. Eşittir 26. Şimdi 26 neyle neyin çarpımı? 2 ile 13'ün çarpımı. Yani A sayısı asal ya. A sayımız ya 2 ya da 13 oldu. Şimdi bak A sayısı 2 olsa 2'den bir asal sayı, hepsi asal ya. 2'den bir asal sayıyı çıkarsan diğer asal sayılar 2'den büyük olduğu için negatif olur. Yani A'nın kesin 13 olduğunu buldum. Bak A'mız 13'müş. Şimdi şuranın üstünü siliyorum. A'nın 13 olduğunu buldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar B sayısı kaç olur diye de düşünebilirsin. Veya buradan da yürüyebilirsin şimdi. Şimdi şurayı siliyorum. Şimdi buradan şunlar dursun. Şimdi B sayısına da 7 değerini vereyim bak. B'ye 7 verdim. 7 ile neyi çarparsam 56 olacak? 8'i. Buranın 8 olabilmesi için C'nin kaç olması lazım? 5. Bak C'ye 5 verdim çarpanlardan biri. O zaman buranın da 6 olması lazım. B'ye 7 verdiğim zaman bak burası da 6 oluyor. Eşitliğim sağlandı. A dediğimiz 13'müş. B dediğimiz 7'ymiş. C dediğimiz 5. Toplamları 25'e eşit olmuş oldu. Bu da bitti. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Gelsin sonraki konu. Gelsin sonraki konu. Aynı tişörtle bugün hepsini çekeceğim. Size de hızlı hızlı atacağım. Güzelce dinleyeceksiniz. Hadi bakalım videoyu beğen, yorum yap. Hocam bu iş bende de güzelce yorumlarını da alalım. Hadi görüşmek üzere. Bye.